Merhabalar. Bu zamana kadar düzenli bir şekilde yapmaya çalıştığımız Memurun Gündemi yayınına ilaveten Memurun Gündemi yayınını destekleyecek şekilde bir program daha yapmayı planlıyoruz. Bugün ilk yayını gerçekleştireceğiz. Bu programın adı Kim Ne Diyor programı olacak. Yani burada Kim Ne Diyor kısmındaki en önemli özne memur. Memur ne diyor? Bunu özellikle gündeme getirmeye, özellikle memurun ne dediğini, memurun ne istediğini iyi bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Burada memur ne diyor, malum senler ne diyor, bağımsız sendikalar ne diyor? Bunu tabii ki her hafta farklı bir formatta ya da farklı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. İlerleyen zamanlarda konuklarımız da olacak. Bazen memur arkadaşlardan konuklarımız olacak. Bazen bağımsız sendikalardan konuklarımız olacak. Malum senlerden konuklarımız yüksek ihtimal olmayacak. Onlar çünkü kendi dünyalarında oluşturmuş oldukları kendi dünyalarında memurun olmadığı bir dünyada yaşamaya devam ediyorlar. Böyle bir yayın gerçekleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar, bu zamana kadar biz memurun ne istediğini, memurun ne dediğini alanda iyi bir şekilde anlatmaya çalıştık. Sosyal medyada eylemlerle, hukuki mücadelelerle anlatmaya çalıştık ve bundan sonra da bunu anlatmaya, bunu en üst mercilere duyurmaya devam edeceğiz. Şimdi memurlar 14 Mayıs seçimleri öncesinde de şimdi de talepleri var. Bu taleplerin bir an önce karşılanmasını istiyorlar. 14 Mayıs öncesinde yoğun taleplerine rağmen malum senler bu taleplere sessiz kalmışlardı. Adeta kafalarını kuma gömmüşlerdi. Şu anda yine benzer durum gerçekleşiyor. Memurun onca talebine sessiz kalıp yine kendilerinden beklenen şekilde siyasete hizmet etmeye devam ediyorlar. Memur bugün 3600 ek gösterge sorunu niçin çözülmüyor diyor. Malum senler bizim 345 liramıza Anayasa Mahkemesi gasp etti demeye çalışıyor. %2 garabeti olmadan, %2 garabeti iptal edilmeden önceki varsayımları memurun her talebine karşı biz 300 lira daha fazla veriyoruz diyorlardı. Memur 3600 ek gösterge dedikçe biz 300 lira size daha fazla para veriyoruz. Onun için bizim sendikalarda üye kalmaya devam edin ya da bizim sendikalara üye olun diye söylemleri vardı. Memur kira yardımı ile ilgili niçin çalışma yapılmıyor dediği zaman kiralar bazı şehirlerde memur maaşına yaklaştığı zamanda şu an nispeten dengelense de bundan 6 ay önce, bir yıl önce memur maaşı kadar kiralar varken kira yardımı niçin çözüm bulmuyor dedikleri zaman biz 300 lira daha fazla veriyoruz diyorlardı. Enflasyon üstü zam talebi vardı memurların. Enflasyon üstünde zam verilmedikten sonra yapılan maaş artışlarının hiçbir esprisinin olmadığını, günden güne alım güçlerinin düştüğünü söylüyordu memurlar. Malum senler yine biz 300 lira daha fazla ödeme yapıyoruz. Toplu sözleşme ikramiyesinde biz 300 lira daha fazla veriyoruz. Onun için bize üye olun diyorlardı.
Memurlar, özellikle yardımcı hizmetler sınıfındaki arkadaşlar, yardımcı hizmetler sınıfı yıllardır söz veriliyor, niçin kaldırılmıyor diyordu. Hala demeye devam ediyorlar. Malum senler yine aynı cevap. Biz 300 lira daha fazla veriyoruz diyordu. Teknik hizmetler sınıfının onca sorunu var. Mühendisler kendi işlerinde sorunlarını dile getirmeye çalışıyor. Onun dışındaki teknik hizmetlerdeki teknikerlerden teknisyenlere varana kadar hepsi sorunlarını dile getirmeye çalışıyorlar. Malum senler yine 300 liranın ardına sığınıyorlar. <clears throat> Üniversite idari personeli tayin sorunu niçin çözüm bulmuyor? 6 ve 7. dönem toplu sözleşmede karar altına alındı ancak hiçbir çalışma yapılmadı. Niçin yapılmıyor dediğinde yine malum senler o sihirli cümleyi kuruyorlardı. Biz size 300 lira daha fazla para veriyoruz. Toplu sözleşme ikramiyesinde daha fazla para veriyoruz. Maaşınız 300 lira daha fazla oluyor diye söylemde bulunuyorlardı. Yükseköğretim tazminatı idari personele niçin verilmiyor diye üniversitelerde çalışan arkadaşlar dile getirdiğinde yine bu sihirli sözcük. Görevde yükselme ve ünvan değişikliğinin hem düzenli yapılmasını talep ediyorlardı hem de fakülte enstitü yüksekokul sekreterlikleri gibi kadroların tamamının sınav kadrosuna alınmasını talep ediyorlardı ve hala o talepleri devam ediyor. Malum senler %2 garabeti iptal edilmeden önce biz size 300 lira daha fazla ödeme yapıyoruz ya da bize üye olduğunuz zaman 300 lira daha fazla alıyorsunuz. Sihirli söz cümlesinin dışında hiçbir şey söylemiyorlardı. Alanda bu taleplere ilgili bir çalışma yapmıyorlardı. Toplu sözleşme masasında bu taleplerin çözüm bulması adına doğru düzgün elle tutulur bir çalışma yapmıyorlardı. %2 garabeti iptal olduktan sonra bu sihirli cümleleri ellerinden alındıktan sonra bir yaygara koparıp 345 liramıza el koydular diye ortalığı yakıp yıkmaya çalışıyorlar. Böyle bir samimiyetsizlik 100 yıllık Türkiye Cumhuriyeti'nde görülmemiştir. Yukarıda saydığımız onca soruna sessiz kalan, kafasını kuma gömen, masanın altına saklanan bu sendikalar, sözde sendikalar 345 liramıza el koydular diye ortalığa velveleye vermeye çalışıyorlar. Böyle şey olmaz diyorlar. Evet tamam, 345 lira büyük bir para size göre. Bize göre büyük bir para değil. Çünkü 345 lira şu an iftar menüsü bile etmiyor. En düşük iftar menüsü şu an 450 lira. 450 lirada birçok şey, yani tatlının iyisi olmadığı şekildeki bir iftar menüsünden bahsediyorum. İyi olan bir iftar menüsü 500 liranın üzerinde. Siz 345 lira üzerinde memur sendikacılığını dizayn etmeye çalışıyorsunuz. Biz bağımsız sendikalar olarak malum senlerin bu sihirli sözcüklerini ellerinden almaya, gerçek sendikacılığa davet etmeye ya da mecbur bırakmaya devam edeceğiz. Biz bağımsız sendikalar olarak memurun ne dediğine sessiz kalmadan, memurun ne dediğine duyarsız kalmadan alanda yüksek sesle dillendirmeye, sözde sendikaları gerçek sendikal mücadele alanına çekmeye devam edeceğiz. Bu yayınları biz bugün deneme yayın bir bakıma bu yayınları daha da geliştirerek devam edeceğiz. Yayının başında söylediğim gibi ilerleyen zamanlarda konuklarımız da olacak. Özellikle memur arkadaşlardan taleplerini daha iyi anlatabilmeleri adına bu yayında onlara söz vereceğiz. Bağımsız sendika yöneticilerinden arkadaşlar talepte bulunmaları halinde ya da biz davet edeceğiz yeri geldiği zaman onlara bu yayında söz vereceğiz. Daha sistemli, daha programlı bir şekilde memurun ne istediğini, ne talep ettiğini, ne zaman neyin olması gerektiğini ortaya koymaya çalışacağız. Bu yayınlara önümüzdeki zamanda daha düzenli olur. Şu an belki biraz hani haftada düzenli olarak yapmaya gayret göstereceğiz ama bazı haftalar yapamama gibi bir durumumuz olabilir. İlerleyen zamanda daha düzenli yapacağız. Memurun sesi olmaya, memurun taleplerini güçlü bir şekilde dillendirmeye devam edeceğiz. Zaten memurun taleplerini ayrı ayrı da yayınlar yaparak duyurmaya çalışıyoruz. Örneğin 3600 ek gösterge ile ilgili ayrı yayın, kira yardımı, enflasyon üstü zam, YHS'nin kaldırılması ya da 5510 sorunu gibi özellikle memurun son zamanlarda daha fazla gündeme taşımaya çalıştığı sorunları ayrı ayrı da yayınlar yaparak sizlerle paylaşmaya, bu sorunların çözümüne katkı sağlayacak tarzdaki kişilere bu sorunları ulaştırmaya gayret gösteriyoruz. Sizler de bu yayınların amacına ulaşması için hem kanalımıza abone olup hem de yapmış olduğumuz yayınları beğenip paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Bu sorunların çözümüne katkıda bulunabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler.